Merhabalar, Simi Story kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz evde maske yapımı. İhtiyacımız olan malzemeler: dörtgen şeklindeki bir eşarp, iki tane lastik, İsterseniz toka da olabilir ama lastik yapsanız mantıklı, ve eşarp. Bunları kullanarak kendi ev yapımı, el yapımı maskemizi yapacağız. Şimdi seyyar masamı getiriyorum kucağıma ve sizin de yerinizi şuraya değiştiriyorum ki daha iyi görebilirsiniz diye. Evet, şu an iyi görüyorsunuz diye düşünüyorum. Neyse. Şimdi öncelikle eşarbımı açtım. Sonra ucundan, iki ucundan tutarak hop ikiye böldüm. Süper. Sonra hop aşağıdan tuttum, hop ikiye bir daha böldüm. Sonra iki tane lastiğimi sadece geçiriyorum, takmayın. Biri buraya, öbürü buraya. İkisini buraya koydum. Birini buraya, öbürünü buraya. Sonra bunları birbirine doğru katladım. Bakın çok kolay. Sonra bunları iç içe geçiriyorum. Birbirlerinin içine geçtiler. Bak bunu hepsini böyle içine, şunun içine soktum. Sonra artık şurada iki tane maske boşlukta kaldı. Ve şimdi bunlardan tuttum. Tuttum. Evet, kulaklarıma geçiriyorum. Öbürünü de geçirdim. Ve şimdi gösteriyorum size. Hop. Tada. Tada. Evet, çok güzel oldu. Kesinlikle. Eğer maskeniz falan yoksa bunu 2 dakikada yapabilirsiniz. Çok güzel eşarp. Koruyor mu? Koruyor. Yani dışarıdan hava almıyor. Ve kendini korumak için değişik değişik kılığa giren insanlar var. Atıyorum dinozor kılığında. Hatta onu gönderiyorum. O video gelsin. Ya da ne bileyim adam böyle kafasına su şişesini koymuş ve su şişesiyle dolaşıyor. Maskesi olmadığı için. O yüzden dinozor kılığında dolaşmak ya da su şişesiyle dolaşmak aşırı derecede rahatsız. Bu eşarp kullanabilirsiniz. Bir de <laughs> bir tane de bir görüntü çıkmıştı geçen. Adam ağacın içine girmiş, ağaçla beraber dolaşıyor falan. Böyle şeyler. Hadi bakalım o zaman herkes kendi eşarbını kendi yapsın. Hatta kıyafetinize uygun renkte de yapabilirsiniz.